Gerçekten dünyanın ilk yüz üniversitesi arasına sokma hedefim var. O yüzden de asla istifayı düşünmüyorum.
Melih Bulu Bey'i ben çok iyi tanıyan bir insanım. Bizim arkadaşımız, dostumuz. Ee, AK Parti'de biz beraber görev yaptık.
Direnişimiz sanatla ve eylemliliklerimizle büyürken gözaltı ve tutuklamalarla sindirilmeye çalışılıyor. Bugün on arkadaşımız tutuklu ve direnişin başından beri yüzlercemiz gözaltıyla bastırılmaya çalışıldı.
Geliyorsanız teker teker sizi götürelim. Gelmiyorsanız zorla götüreceğiz.
Boğaziçi Üniversitesi rektörlüğüne atanan Melih Bulu on beş Temmuz iki bin yirmi birde görevden alınmış.
Bugün on altı Temmuz Cuma. Nöbetimizin yüz otuz üçüncü, direnişimizin yüz doksan dördüncü günün.
Ve bir kere daha buradan söylüyoruz ki kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.